Merhaba kardeşim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere üzerinize delirtme büyüsü yapıldıysa bunu bozmak için bir işlem anlatıyorum. Bu işlem sizin üzerinize size zarar vermek için yapılmış olan bir işlemi bozmak için yapılır. Şimdi aşağıda isim, doğum tarihi ve anne ismi yazıyor. Onlara adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Bunu yazdıktan sonra telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde rahatlamanızı hissedeceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından da bizlere ulaşabilirler. Bize ulaşan tüm kardeşlerimize ücretsiz yıldızname bakımını da yapabiliriz. Bunun için tek şartımız bizi takip etmek. Instagram kanalında Ercüment Hocam Instagram kanalından bizi takip ediyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Sürekli evde temizlik yapıyorsanız ya da buna benzer şeylerle sorunlar yaşıyorsanız bunların ortadan kalkması için yaptığımız bu işlem çok etkili oluyor. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın bilgisi telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunun yirmi gün içinde olumlu etkilerini göreceksiniz. Ve aynı zamanda bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırsanız sizlere ücretsiz yıldızname bakımı yapacağım. Bu yaptığımız ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki sorun, problem neyse hepsini görüp ona göre sizlere yol göstereceğim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz.